Aslında bu video bir videonun nasıl oluştuğunu gösteren bir süreç videosu olacaktı. Ama hazır evde kimse yokken neden bir gün vlogu olmasın dedim. Evet, çok tuhaf duruyorum. Yeni kalktım. Aslında genelde pek odamı toplamam ama <laughs> video içinde olsa bir toplamaya yaptım şimdi. Hızlıca. Bu video birazcık fazla hafıza gerektireceğinden telefonun içindeki fazla dosyaları bilgisayara atmam gerekiyor ki hafıza sorunu yaşamayayım. Arkasından ne yapacağız? Kahvaltı yapacağız. Kahvaltı hazırlayacağım size, bakın. <laughs> Evet, birazcık dosyaları inceledim. Telefonla fazla boyut yoktu. En son onu düzelteceğimi, biraz arttıracağımı söylemiştim. Yani ben birazcık WhatsApp'taki ürünlerin işte videoların, fotoğrafların arttırdığını düşünüyordum ki onların da etkisi varmış. Ama telefonun içerisinde neredeyse hiç kullanmadığım uygulamalar olduğundan dolayı onlar da bayağı boyutlara ulaşmış yani şeyle, güncellemelerle. Şu an biraz daha rahat. Evet, kahvaltıyı falan hallettik, geçiştirdik. Az sonra yavaş yavaş artık kurguya geçeceğim. Yaklaşık yirmi altı dakikalık bir video var kurgulamam gereken. Onu kurgulayacağım. Öyle devam. Size bir videonun oluşum sürecini göstereceğim, daha doğrusu bir videoyu nasıl oluşturduğumu. Aslında benim yaptığım videolar biraz basit kalıyor kurgusundan. Çünkü pek fazla ekstra bir şey yapmıyorum. Yapamıyorum da diyebilirim yani. Hem bilgisel eksiklik hem de çok uzun sürmesi beni birazcık sıkıyor. O yüzden giremiyorum. Bir de şimdi o animasyon işlerine falan girdiğimizde işte belli başlı programlar lazım. O programlarda ciddi sistem gereksinimleri istiyor. Ondan fazla girmeyelim. Riske atmayalım cihazımızı. Ortalama düzeyde bir cihaz var. Yakmayalım yani. Hem de o kadar uzun süre beklemek zorunda kalmayalım. İlerleyen zamanlarda falan böyle özelleşmiş projeler falan yaparsak, ki var öyle fikirler, o proje fikirlerinde kullanılabilir. Çünkü uzun soluklu kaliteli prodüksiyon isteyen çalışmalar olacak onlar muhtemelen. Her neyse, sizden bir şey rica etmek istiyorum şu anda. Biliyorsunuz ki ben mimarlık okuyorum ve şöyle düşünüyorum. Takip eden kişilerin arasında da muhtemelen mimarlık okuyan, mimarlıkla ilgili bir kesim vardır diye düşünüyorum. Yani sadece benim lise çevresinden arkadaşlarım olamaz diye düşünüyorum. Şimdi sizden rica edeceğim şeye geleyim. Çevremdeyseniz, yakın çevremdeyseniz bir şikayette bulunmuşumdur yani. Genel olarak böyle ev konusunda, mimari anlamında. Şimdi bizler de birer mimar olarak, mimar adayı olarak mühendislik yanımızda olduğundan dolayı sizlerden ricam şu. Bizim evde ciddi manada bir sorun var. Bu sorun neyle alakalı? Rutubetle alakalı.
Yani ara katta bir daire olmasına rağmen etrafı da açık tabii ki güneş ışınları vesaire bakımından. Bu dairenin özellikle bizim oda antre kısımlarında falan böyle küflenme gibi olaylar oluyor. Tabii buna ben en başta şey olarak düşünüyorum. Kendi düşüncem sıcaklık farkından dolayı kaynaklandığını düşünüyorum. Ama üzerine araştırmak gerektiği de gerekliliği de var diyebilirim. Bu küflenme sorunu genellikle mobilyalarla oluyor. Bazen de böyle binanın yapısal kaynaklarında, yapısal elemanlarında gerçekleşebiliyor. Örneğin tavanda böyle yeşil yeşil bir renk biçiminde bir şey oluşuyor. Yani mantarlanma, küflenme, artık siz ne derseniz. İşin komedisi bu sadece bizim dairede oluyor. Yani bizim kaldığımız yer üç katlı. Her katta birer daire var. Üst katın çatıdan kaynaklı bir ısı kaybından, ısı farklılığından vesaire gerçekleşmesi gerekirken gerçekleşmiyor. Alt katın da bodrumdan kaynaklı ısı kaybından dolayı böyle bir durumun gerçekleşmesi gerekirken gerçekleşmiyor. Ama biz ara katlı olmamıza rağmen bizde böyle bir durum gerçekleşiyor. Yani konuyla ilgili belki birilerinizin fikri vardır. Belki merak edersiniz, ilgi duyarsınız. Benimle beraber araştırırsınız. Yani sorunumuz bu. Bir evde küflenme sorunu var. Küflenme sorununa bağlı olarak işte duvarlarda, yapısal elemanlarda ve bazı çeşitli mobilyalarda böyle yeşil yeşil küfler oluşuyor. Bu küflenmenin sebebini araştırıyoruz beraber ve sebebe karşı bir çözüm önerisinde bulunmamız gerekiyor. Çözüm önerisinde bulunuyoruz. Yani olay bu kadar basit gibi <laughs> diyebilirim. Tabii detayına girdiğinde ne kadar karmaşa olacağını beraber görürüz diye düşünüyorum. Aynı zamanda duvarlarda terleme oluyor. Yani onu da söylemeden geçmeyeyim. Bazı duvarlarda terleme oluyor bazı bölgelerinde. Mesela şurada gördüğünüz duvarı biliyorsunuz. Yani şu benim sağımda, sizin muhtemelen videoda solunuzda mı olacak, nerede olacak bilmiyorum. Parmağımla gösteriyorum işte. O dolabın arasında bir tane halı var. Aslında oraya halıları koyuyorduk biz, fazladan olan halıları. Orası birkaç gün, bayağı oldu da bir iki hafta diyeyim ben en iyisi. Orası ciddi manada terleme yapmış ve bildiğiniz su olmuş yani. Yer bayağı ıslanmış durumdaymış. Ben görmedim tabii. Annem gelin baktı ve o evdeki tepkiden dolayı bilgim oluyor. Yani bunun gibi sorunlar var. Aynı şekilde bu odanın da yine o dolabın üstündeki tavanda bir yeşillenme vardı. Ve bu yatak da benim, benim yatağımın altında da oldu. Özetle bu kadar. Hadi bunu çözelim beraber, güzel bir aktivite olsun. Hem de artık şu sorundan bir kurtulalım yani.
Tamam, iyi hoş da Akif evini bilmiyoruz biz dediğinizi duyar gibi oldum. Dolayısıyla sizlere evimin plan taslağını koydum. Kırmızılarla sorunlu bölgeyi temsil ederken mavilerle de ıslak hacimleri göstermeye çalıştım.
Neyse yavaş yavaş şu montaja geçelim ve bitirelim artık. Muhtemelen bu çarşamba gelecek. Bugün günlerden kaçı? yirmi ikisi pazartesi günü. Siz de bu videoyu muhtemelen öbür çarşamba izleyeceksiniz. Yani özetle bir hafta sonrasında çekildiği günden itibaren. Neyse fazla uzatmadan kurguya geçelim.
Wait for me, I'm not far behind. I know that I can change, remembering all of those nights beneath the Window frames, don't know why we keep going round and round in the same place. Can't decide to live my life on the ground or in outer space. Memories keep me waiting for you, keep me waiting for you. Leave with me to the stars above. I think I'm ready for you.
Ufak bir durum güncellemesi yapayım istedim. Şu an montajla uğraşıyorum. Tabii ben birazcık kendi isteklerime vesaire kaçtım. Başına oturamadım anlayacağınız. Biraz geç başladım. Yaklaşık on beş on dokuzda falan başladım. Şu an saat on altı on üç civarında. yirmi altı dakika olan videonun ilk on dakikalık kısmından yaklaşık iki üç dakikalık kısmına gelebildim. Yani iki üç dakikalık bir içerik üretebildim. iki üç dakikalık bir kat atabildim. Daha da devamı var. Ve benim bunu size çarşamba günü yetiştirebilmem için tahmini bugün falan bitirmem gerekiyor. En geç yarın yüklüyor olmam gerekiyor. Öyle söyleyeyim. Her şeyin hazır olması gerekiyor. Nasıl yetişecek bilmiyorum. Ki bu iki dakikalık kısım da yaklaşık bir elli üç dakika falan sürdü yani kat atması. Bazı yerlere de ses ekliyorum. Bence güzel bir video olacak yani. Sunarken ben keyif alıyorum. Bir de şuna dikkat ettim. Bu videoda da olabilir belki. Gözlemleriz yani bunun montajında falan. Daha doğrusu ben görürüm. Kendimde bu E, I olayını biraz azalttığımı, yani akıcı konuşma sağladığımın farkına vardım. Bence bu başarılı bir şey. Ve aynı zamanda gördüğünüz üzere, şu yüzümün şu tarafından gördüğünüz üzere sol tarafımdan mükemmel bir güneş geliyor. Akşam güneşi. Ve ben kör oluyorum montaj yaparken resmen. Full parlaklığı alıyorum. Yine de net göremiyorum. Öyle. Şimdilik bu kadar. Ben birazcık ara vereceğim. Ondan sonra devam ederim. Yani akşam bir yarısını bitirmiş olurum herhalde en azından. Görüşürüz.
I saw you sitting there, watching the pictures of what we were. It's alright, I feel it too. I feel down when I'm not with you. But I don't get why you are gone if you miss me. I don't understand why you're far if you need me, yeah. But that's why you make me think. For a minute, let me feel you with me. For a minute, let me think you need me. I've been feeling, I've been feeling so lost. Since you're gonna last sees your ghost. I've been feeling, I've been Feeling so lost, but I'll be around wherever you go. Around wherever you go. Wherever, wherever, wherever you go. Whatever, whatever, wherever you go. I miss you, holding my hand whenever I need you there. It's alright, I know you try, but I don't get why you were gone if you miss me. I don't understand why you're far if you need me, yeah. But that's why you made me think, yeah. For a minute, let me feel you with me. For a minute, let me think you need me. I've been feeling, I've been feeling so lost since you're gonna last sees your ghost. I've been feeling, I've been feeling so lost, but I'll be around wherever you go. Wherever you go, wherever you go, whatever, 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 whatever you go. Whatever you go, wherever you go.
Evet, bugün bu video çekim günlüğünün ikinci günü. Artık bugün yayına hazır bir hale getirmem gerekiyor. Dün yaklaşık üç buçuk dört saatlik bir kurgu çalışması sonucunda tabii çok fazla ara verdim, o yüzden birazcık da gecikti. Sadece kesecek yerleri keserek size yirmi altı dakikalık videoyu on beş dakika gibi bir süreye düşürdüm. Bugün bu kurguda bazı yerlere ses ekleyeceğiz, müzik falan. Bazı yerlere de Geçiş efekti falan ekleyip videoyu render alacağız. Yüklemeye koyacağız. Arkasının işte yazılarını vesaire ayarlayacağız. Bir de şöyle bir durum oldu. Artık bundan sonra blog yazmaya karar verdiğimden dolayı, bu videoları da yazılı versiyonu çevireceğimden dolayı onların yazısını da yazmam gerekiyor. Yayın gününe yakın sürede. Kafamda şöyle bir fikir vardı. Bu sesli yazmayı da falan onu çözerim diye düşünüyordum. Ama az önce denedim. Çözemedim. Yani olmadı. Bazı yerlerde kopuyor çok hızlı konuştuğumdan dolayı bazı noktalarda. Öyle. O yüzden onu da muhtemelen kendim yazacağım. Kendim yazmak zorunda kalacağım. Şu an saat yaklaşık on civarına falan geliyor. ona falan geliyor. Kalkalı bir yarım saat falan oldu, olmadı. Kurgu işini halledeceğiz. Araya bir kahvaltı aramız girecek. Arkasından kapak görseli, yazısı vesaire onlarla uğraşacağız. Zaman kalırsa da birazcık Illustrator falan çalışmak istiyorum. Ona başlayacağım program bilgisi kapsamında. Şimdilik bu kadar.
Seeing monsters out your window. No, you can't sleep, you pretend though. You don't have to play the hero. 'Cause I got you like you got me. When the earth shakes, when the bombs scream, until our last breath, every heartbeat. You know I'll come running. You go to war, then I'm going with you. Pick up my sword, yeah, there's nothing I won't do. When you sound the alarm and the chaos is rising, leading the charge, yeah, I'm coming, I'm fighting. Swear on the breath that I breathe, I'll never retreat, yeah, I'll be your army. When your nightmares turn to real life and the ground's filled up with landmines, we will face it standing side by side. You know I'll come running when you need. I'm coming. You know I'll come running. You go To war, then I'm going with you. Pick up my sword, yeah, there's nothing.
Evet, şu anda daha yeni bitirdim videonun editini. Yaklaşık on ikiye geliyor saat. Render'a koyacağım. Sonra kahvaltı. Arkasından bu yazı işleri, Photoshop işleri falan. Onları da kaydını almaya çalışacağım. Birazcık zorladı. Bakalım. En sonunda bu arada şey yapalım. Bu videonun toplam hazırlanma süresini bir çıkartalım. Ne kadar sürmüş merak ediyorum. Yani temizinden bir dört beş saat sürdü herhalde kurgusuyla falan da. Bunun upload falan girince işin içine yaklaşık on saati, on beş saati bulur herhalde. Bilmiyorum. Çünkü bayağı kötü bir upload hızım var. sıfır nokta beş megapiksel gibi bir şey yani. Evet, ne yaptık? Videoyu upload'a koydum ben size kahvaltı yapacağım falan filan dedikten sonra. Render'ı aldım. Kahvaltıya geçmedim. Upload'a koydum ve yaklaşık saat şu an dört buçuğa geliyor. Hatta dört buçuğu geçti. beşe doğru gidiyor. Bu süreçte ben duş falan aldım işte. Kahvaltıyı yaptım. Şu an mayışmaya başladım. Yavaştan uykum gelmeye başladı rahatlıktan. Öyle olunca ben videonun sonunu çekeyim istedim artık yavaş yavaş. Şu an videoyu upload'a koyalı işte bayağı bir zaman oldu. Yaklaşık bir saat, yarım saat gibi bir yükleme süresi kaldı. Ben kısa bir hesaplama yaptım. Şimdi yirmi altı dakika çekim sürdü. yirmi dakika falan render alma işlemi sürdü bunun tabii ki. beş buçuk saate yakın. beş saat yirmi iki dakikada kurgusu sürmüş. beş saat civarı da upload'ı sürüyor. Kendi kafamdan da bir iki saatte şey olur diyorum. Yayın için hazırlanacak işte kapak görselidir, yazılardır, blog için yazısıdır vesaire. Bunlar da bir iki saat sürer diye düşünüyorum. Yani toplamda size şu an geçen hafta izlediğiniz olacak artık. Bu videoyu ben aynı haftada çekiyorum. Siz bir sonraki haftada izliyorsunuz. Siz yani yarın yirmi dört Şubat'ta izlemiş olduğunuz bir videoyu, yaklaşık on beş on altı dakika civarındaki videoyu ben yirmi altı dakikadan on beş on altı dakikaya düşürerek bunu da tabii on saat on beş saat gibi bir sürede sizin önünüze getirmiş oldum.
Burada videoyu kısa bir süreliğine durduruyorum. Size bu süreci göstermek amacıyla bir diyagram hazırladım. Şu an ekranda onu görüyorsunuz. Yani toplamda bu videoyu hazırlama süreci on dört saat yirmi altı dakika gibi bir süreye mal oldu.
Yani bu videonun amacı da neydi? Size bu süreci göstermek istiyordum. Öyle bir amaçla çekildi. Aslında direkt kurgulama vesaire, videonun geliş sürecini vesaire gösterecektim size. Sonra dedim birazcık vlogla karışım bir şey olsun dedim. Başlangıçta öyle kahvaltıdır, şudur budur, öyle şeyler ekledim bu videoya. Yani bu video birazcık vloga dönüştü gibi bir şey oldu. Bugün de ekleyebilirdim ama bugün biraz üşendim gibi bir şey oldu. Bir de artık bitirmem gerektiğini düşünerek daha odaklı gittim. Şimdi hem çalışıp hem de ekstradan video çekmek biraz zorlayabiliyor. Öyle söyleyeyim. Şimdilik bu kadar. Yine kapak görseli vesaire hazırlanırken görüntü alır mıyım bilmiyorum.
Belki alırsam onları da koyarım bu videodan sonra, konuşmadan sonra diyeyim. Aynı şekilde yazılarda vesaire. Öyle. Kendinize iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Bunun gibi daha fazla videosu gelmesini istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. İstediğiniz tarzdaki videoları da nasıl bir şey istediğinizi yorumlarda tarif ederseniz güzel olur. Farklı içerikler de denemiş oluruz. Onlar da gelebilir yani, anlayacağınız üzere. Aynı zamanda abone ol butonundan kanala abone olarak anlık olarak atabiliyorum biliyorsunuz. Çok sürekliliğim olmuyor. Daha net haberdar olmak için abone olup bildirimleri açarsanız sizin yararınıza olacaktır. Aynı zamanda bunları tabii ki de sosyal medyadan, Instagram'dan, Twitter'dan vesaire duyuruyorum bir iki gün öncesinden ya da anında. Ona göre de takip edebilirsiniz oraları. Neyse, kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Bay bay.
Pick up my sword, yeah, there's nothing I won't do. When you sound the alarms and the chaos is rising, leading the charge, yeah, I'm coming, I'm fighting. Swear on the breath that I breathe, I'll never retreat, yeah, I'll be your army.